Bugün. Merhaba arkadaşlar, bugün rap'in ikinci bölümünü çekiyorum. Uzun zamandan beri olmuyor, çekmiyorum. Ama sizin de duymanız için buradan işte koltuğumdan saldım, içeriden yapıyorum. Mami biraz sessiz olsun. Evet. Sancar ve Yasta'ya gelsin. Sivas siktin orospunun ne selamını alır ne de paketini. Benle kapışma ulan bedında suyunu sökeliyorum bak kettle'da. Nasıl bir piç kurusu anlamadım. İnsan içine çıktığın aynı sıfatta. Benle kapışıyorsun ama senin kalite sıfır. Dost yakalarsan beni başını ısır. Üç turdur boşalıyorum, bende sorun yok ama senin rahmin kısık. Bildiğim yoldan gidiyorum izinle. Senin gibi kaç tane geldi bana dizime. Daha önce başına geldi mi bilmiyorum ama amanı inlerim dizine. Saldırın, öldürdüm leşleri kaldırın. Siz anca cahilleri kandırın. Caner bizi sikti diye de haykırın. Yoktur bu ülkede senin şanı, rapingen çıksa eksi şan, gözü kör olun ancak. Öyle tanı sen cariye Sivas'ta padişahın. Hep senin içine koydum endişe. Hacı bulmaktan düştü tek dişe. Ek işe başlamış hırsızlık hali. Şanaya düşmüş yeni bir fahişe. Yasa dolmuş menfaati çıkar böyle anahtar. Rapin önüne tıkar yasta öyle bir sikti ki bu sefer. Misli 9'dan sonra af çıkar. Atmadan önce yemiş yürek. Seni dağda öküz yapıp tarlasını ettiğin daha Sivas'ım ama tarsanaya senin götüne sokarım lan kazma kürek. Sancar 58 misli. Senin kapı kilitlenmeyi bir bak hepsi çocuklar 350 var ya, fark eder mi sahiden yazdığına satır sana göre 9 mislidir. Anlamadım sen beni tanımam bak, senin anlattığın her şey boşlar. 18'im gelmediğim geldi ki tek seni yapacağım akşam yemeği. Evet senin ne olduğun yapacakça ortada. Attın bana da istiyor ki benim lan bu piyasa. Unutma anam yemin anam yemem sen gibi kıskananım. Misli 9 döşendi duymadım, görmedim ve bilmiyorum. Ben yolumdayım, sizi sallamıyorum, anlamıyorum. Eğer vur beni yaşamam bir türlü anlamıyorum. Rapimi mesela sen Texas ben John. Rapim bitti şimdi sende yok mu hadi.
Atırdım rhyme'ımı. Kurumuş da döveydi o Efe çok rhyme'ımı. Senin de çek ben şehir şehir sekse. Kapanmıyor bunun ağzı bir gevşek. Bir final koyacağım bana akşam. Piyasa benim bunu apçu verecek. Ne zaman bir devrim çıktı raplerinde zirve ben. Lendim onu çünkü piyasaya süren ben. Her bir tüm alem tanık var. Oldu kapakça senden bir cacık olmayacaktır. Sana yalancı avcı bundan sonra tekne olur doldu nokta peperim. Ama küçüksün hepinizin götüne. Sen final dediğin o kalitesiz diskayı. Ya sen sesimi kayıp bana demiştir ha. Gel demiştir. Lanet olsun dostum. Canın cehenneme sürtükler. Hadi bir daha. Senin final dediğin o kalitesiz disk kayıp. Piyasasının en az sesim de kayıp. Bana demiştir o vestik konuşmaları kayıp yapmasın ki ben çekmiyorum hırsızları.